Nerede kaldın?
Hadi kalk. Evimize gidelim.
Murat ve Hayat Sarsılmaz. E, durumlarını öğrenebilir miyim?
Taburcu edildiler. E, tamam, teşekkür ederim. Bir saniye yalnız kapatmayın lütfen. E, yakın dostumuz kullanıyordu arabayı. Emre Azatoğlu. Onun da durumunu öğrenebilir miyim? Uyutuyorsunuz. Beyin kanaması riski var. Hay Allah, nedir bu başımıza gelen? Peki, rahatsız ettim. Teşekkür ederim, sağ olun. Geberemedi gitti ya. Dokuz canlı çıktı herif, geberemedi. Ah, düşün Derya, düşün, düşün. İpleri bırakma elinden. Daha hiçbir şey bitmedi. Az kaldı ama bitmedi. Uyanırsa tehlikeli olabilir. Bu işten kendini sıyırman lazım. Sağlam bir plan yapmalısın.
Ee, hadi yiyin artık bir şeyler. O kadar zahmet ettik, sofra kurduk.
Benim hiç iştahım yok Emine teyze. Sağ olun, elinize sağlık yapmışsınız ama yiyebilecek durumda değilim.
İpek, kızım, yavrum. Bak senin için yaptım ben o sucuklu yumurtayı. Hadi şurada alıver bakayım ekmeğin içinden. Yumurtanın sarısına bir bandırıver. Hadi kızım, hadi annem benim, hadi güzel kızım.
Aşkım orada açken ben bir şey yemem. İpek. Güzel arkadaşım bak gerçekten benim kalbim kaldırmıyor artık senin böyle yapmanı. Kerem suçsuz, herkes biliyor bunu. Zaten ispat edeceğiz. Çık çıkartacağız, kurtaracağız oradan ya.
Ya siz onun öyle bakmayın kaba saba durduğuna. Çok hassas, onun için dayanamaz orada, anladın mı? Ben dedim adamın parasını tamamlayalım, verelim dedim. Serbest kal dedim, kabul etmedi. Hırsızlık kabul mü edeceğim dedi. Haklı yani, onda da dayanamıyorum.
Hay Allah ya.
Ben bu işi çözeceğim. Kerem kardeşimi o delikten çıkartacağım.
He. Nasıl olacak o iş?
Anam. Canım anam. Benim kara bahtı, gam yüklü anam. Sen merak etme.
O iş bende.
Tamam sende sende. Aferin de ya nasıl olacak? Tünel mi kazacaksın?
Gerekirse santim santim şehri arşınlayacağım. Ama yine de kardeşimi oradan çıkartacağım. Siz hiç merak etmeyin. Hadi beni de daha fazla oyalamayın haydi.
Ben de geliyorum.
Hadi Kızıl Sultan sen de, sen de arkadaşınla git.
Tabii ki gideceğim canım. O ne şekil söz öyle.
Hadi anam. Bildiğiniz bütün dualar arkamızdan edin, tamam mı?
Hadi. Allah bahtları açık olsun inşallah.
Anladın sen.
Hı? Anlamam mı kız, anlamam. Kız Fadik, vallahi de billahi de az değilsin ha. <laughs> Seni öptü seni.
Ha? Tabii ki muhteşem olmuş. Çünkü ben yaptım. <laughs> Ha? Evet. Ben de biraz yoruldum. Hmm. Evet. Kahve içsek şöyle sert bir kahve. Enerjimiz yerine gelsin. Ha? Ha. Şimdi kantini aramayalım diyor. Cemil oradadır diyor. Haklısın. Şimdi o <laughs> saçma çağ dışı evlilik teklifinden sonra uzun süre görüşmesek daha iyi olur. Tamam o zaman çalışmaya devam. Ha? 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 What? What? Bir susun be! Başım döndü. Nereden bileyim geldi mi gelmedi mi? Bana ne be? Çağla! Ee, Cemil Bey geldi mi?
Gelmedi Tuval Hanımcığım, işi varmış.
Ha. Peki ne zaman gelecekmiş?
Bilmiyorum.
Okey. Ne işi varmış acaba? <laughs> Aman bana ne be? Üf. Tamam gidebilirsin Çağla. Thanks. Mutlu musun? Mutlu musun şimdi? İşime dönebilir miyim? O sırıtmayı gördüm ben, git. Köşeye git, seni görmek istemiyorum. Git. İnsanlar görse deli sanacak. <laughs>